Evet, merhaba hanımlar, İğne Oyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle menekşe modelinin yapımını öğreneceğiz. Evet, ilk önce elime aldığım ipimi, mor ipimi bu şekilde parmağıma bir defa doluyorum ve alttaki ipimin, üstteki ipim iğnenin üstünde kalacak. Alttaki ipimin içinden iğnemi geçiriyorum ve buraya bir düğüm atıyorum. Şu şekilde bir halka elde ettim. Evet, şimdi buraya 5 tane küçük zürafa yapıyoruz. Şu 1, 2, 3, 4 ve 5. Evet, gördüğünüz gibi 5 tane zürafamı yaptım ve bunları tutuyorum parmağımla. Şuradaki kısa olan ipimizi bu şekilde çekiyorum. Evet. Şu şekilde elimle bir yuvarlak oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi 5 tane yuvam burada oluştu. Şimdi şu iğnemde olan ipi diğer buradaki yuvaya şu şekilde bir göz oluşturarak sabitliyorum. Ve diğer zürafamın, yaptığım küçük zürafamın üzerine geçerek aynı işlemi buraya yapıyorum. Bu şekilde yuvalar oluşturuyorum. 1, 2, biraz küçük yapmak istiyorum. 3, şu şekilde 4 ve son zürafamın içerisine batıyorum. Şöyle alttaki ipi kesebilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde çiçeğimin orta zemini oluştu.
Gördüğünüz gibi. Evet, şimdi netleşti. Şimdi hemen buradaki en yakın zürafamın içerisine batıyorum ve buraya, bu gözün içerisine şimdi iki tane küçük zürafa yapıyorum. 1 ve 2. Evet, şimdi iki tane zürafamı yaptım ve diğer uçtaki zürafamın üzerine batarak üstüne çıkıyorum. Şu şekilde diğer tarafa dönüyorum. Battığım yere tekrar batıyorum. Buraya küçük bir göz oluşturdum. 2 ve aynı yere tekrar batarak arttırma işlemimi yapıyorum. 3. 2 taneydi. Şimdi 3 tane oldu. Başa dönüyorum. Battığım yere tekrar bir tane yuva yapıyorum. Eğer buraya bir tane yuva yapmazsanız diğer şuradaki işlemde yaptığınız arttırma işleminiz gerçekleşmeyecektir. Yani hep aynı sayı, hep mesela 3. sayıda aynı işlemi yaparsanız hep 3 3 3 diye devam edecektir. Bu yüzden bu battığımız yere de bir tane yuva oluşturmamız gerekiyor. 2 3, ipim takıldı. Şöyle bir düzelteyim. Ve buraya arttırma işlemini yapıyorum. Şu şekilde 4. Evet, şimdi tekrar başa dönüyorum. Aynı battığım yere tekrar batıp bir tane göz oluşturdum. Ve yanından devam ediyorum.
4 ve 5. 7 sıra olana kadar devam edeceğim. 3 4 5 arttırma işlemim. Bir defa daha battım. 6. Şimdi son sıram. Arttırma işlemi olarak yapacağım son sıra. Evet, 7 sıramı yaptım. Şimdi tekrardan batıyorum en baştaki zürafama ve bu sefer arttırma işlemi yapmadan yanındakine direkt batıyorum. Şu şekilde. 2 3 4 5 ve 6. Arttırma işlemi yapmadığım için her yukarıya çıktıkça artık sayım azalacak. 2, 4, 6'ya düştüm. Tekrar 5, 4, 3, 2, 1 olana kadar bu işlemi devam ettiriyoruz. Evet, bu şekilde bir sıra kalana kadar devam ettim. Ve şimdi ipimi kesiyorum. Şimdi kenarlarını zürafa gideceğim. En alttan şu şekilde sabitliyorum en altında iki sıra başladığımız yere ve şimdi her sıraya şu yanındaki, şöyle göstereyim. Evet. Bakın şu yanındaki boşluğa batarak buraları şu şekilde zürafa geçeceğim. Küçük küçük. Şöyle.
Evet, gördüğünüz gibi bu tarafı geçtim. En tepesine geldim ve aşağı doğru dönüyorum. Artık diğer tarafın kontürünü geçiyorum. En alta gelesiye kadar bu işlemi yapıyoruz. Evet, en alta geldik. Şu şekilde ilk yaprağımızı oluşturduk. İpimi kesiyorum. Ve aynısından 3 tane yapıyorum. Evet arkadaşlar, 2 tane motifimi oluşturdum. Şimdi bir ton koyu mordu. Açık mor rengime geçiyorum. Aynı işlemi şimdi bu açık renk ipimle yapacağım. Buraya 5 tane zürafa yapmıştık hatırlarsanız. 1, 2 ve 3. bölüm. 2 renk daha açık mor yapacağım. Sonra bir renkte beyaz. Evet, 2 tane küçük zürafa yapıyorum. Evet arkadaşlar, 2 tane mor, şimdi 3. açık mor ve bir tane daha açık mor motifimi yapıyorum.
2 tane küçük zürafa ile başlayıp 7 sıra olana kadar devam ediyorum. Yine bu şekilde motifimi tamamladığım zaman tekrardan buraya beyaz bir tane yaprağımı yapıyorum. Evet arkadaşlar, 2 mor, 2 tane de açık mor olan motifimi yaptım ve şimdi beyaz iple aynı motifimi yapıyorum. Burada hatırlarsanız ilk motifimde 2'den başladım, 7 sıra gittim ve sonra tek tek küçülterek gelmiştim ve etrafında kontur geçtim. Bu işlemlerin hepsini bunlara da uyguladım. Şu şekilde. Yani toplamda bundan 5 adet olmak üzere hepsini yapıyoruz. Bunu istediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 5 tane rengimizi şimdi tamamladık ve ben koyu renk ipimle etrafından hepsini tek tek şu şekilde birbirine kontur geçerek bağlayacağım. Şöyle beyaz ipimin, bakın arttırma işlemini, yani 7. sırada son arttırma işleminin olduğu yerden bağlamaya başlıyorum. İlk önce beyaz ipimin diğer tarafa kadar konturunu geçiyorum. Buradaki her küçük zürafaya batarak kontur işlemini yapıyoruz. Şu şekilde aşağı iniyorum.
Evet. Şimdi bakın, arttırma işlemimin en çok oldu. Yani 7. sıradayım ve tam iki ucumun bu işlemde 7. sıraya denk geliyor. Birleştiği noktada iki motifimi şu şekilde birbirine sabitliyorum. Şimdi buradan devam ediyorum. Bu işlemi hepsini tek tek sırayla tüm motifimiz birbirine bağlanana kadar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 5 motifimizin de kenarlarını koyu renk iple kontürünü çektik. Şimdi dallarını yapacağım. Bunun için şuradan 3. sıradaki orta yerden başlıyorum. İpimi buraya sabitliyorum. Arasından geçirip evet, şu şekilde sıkıca sabitledim. Şimdi yine arttırma işlemini yaptığımız, bakın şuraya kendime bir nokta belirliyorum ve oraya iğnemi şu şekilde gördüğünüz gibi oraya sabitledim. Şimdi tekrar aşağı iniyorum. Pardon. Buradan beyaz ip takmıştık ve iğnemizi buraya getirmiştik. Şimdi arkadan geçiriyorum iğnemi. Aynı noktadan tekrar yuvarlaktan çıkartıyorum. 3. sıradan. Evet. Şimdi Şuradaki uç noktanın bir altına iğnemi geçiriyorum. İğnem arka tarafta ve arkadan aynı noktadan iğnemi bu şekilde, bakın. Şimdi tekrar şu noktaya gideceğim. Evet, bu şekilde diğer tüm motiflerimize de aynı işlemi uyguluyoruz. Evet arkadaşlar, her çiçeğimize aynı işlemi uyguladım ve şimdi arkasından şuraya bir yere düğümümü atıyorum. Şu şekilde motifimizin şimdi son işlemi, ortasına tomurcuk yapıyoruz ve bitiriyoruz. Evet, şimdi sarı renk ipimi buradaki çevrelediğim yere sabitledim. Ve şimdi iğnemi buradan karşılıklı geçirip şu şekilde şuradaki ipimi buraya tam 20 defa doluyorum. Evet. Şimdi doladığım ipin biraz buralarını şöyle düzelterek elimle şimdi burayı sıkılaştıracağım. Evet, bu şekilde sıkılaştırdım. Gördüğünüz gibi ortasına bunu küçücük şu şekilde yuvarlayarak iğnemi ortasından geçiriyorum. Ve gördüğünüz gibi ortada küçücük bir tomurcuk oluştu arkadaşlar. Daha sonra iğnemi tekrar tomurcuğun ortasından çıkartıyorum ve karşı taraftan Şu şekilde tomurcuğumu sabitliyorum. Evet arkadaşlar, ortaya tomurcuğumu yaptım. Şimdi ters çevirip arkasına düğüm atıyorum ve ipimi kesiyorum. Evet. Gördüğünüz gibi motifim hazır. İster havlu kenarında, ister bir namaz danesinde kullanabilirsiniz. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ederim izlediğiniz için.